Merhabalar, ben Nurullah Hoca. Matematik derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, problemler serisindeydik arkadaşlar. Yani problemler konusunu sizlerle birlikte işliyorduk. E, ve en son işçi emek e, problemlerinin konu anlatım kısımlarını yaptık. Yani e, konuya başlangıçla alakalı e, temel ve basit örnekleri çözdük. Bugün arkadaşlar e, zorluk seviyesini bir tık arttırarak e, biraz daha zor, yani e, ilk çözdüğümüz sorulara göre birazcık daha zor e, ve konuyu biraz da kavratıcı sorular e, sizler için hazırladım. E, onları bu derste çözeceğiz arkadaşlar. Hadi başlayalım o halde. İlk sorumu gönderiyorum sizin için. Bir adam bir işi tek başına on günde bitiriyor. Tek başına iki gün çalıştıktan sonra yanına bir yardımcı alarak üç gün daha birlikte çalışarak e, işi bitiriyorlar. Buna göre yardımcı bu işi tek başına kaç günde bitirir? Şimdi arkadaşlar e, burada zaten ki bu tarz sorular ne yapıyorduk? Kapasiteden hareketle e, sorularımızı çözüyorduk. E, arkadaşlar e, bizim e, işi tek başına yapan bir on, on günde tek başına yapan, tek başına on günde işi tamamlayan bir işçimiz var. E, dolayısıyla ben bunu ne diyeyim arkadaşlar? Kapasitesi x olsun bu işçimizin. E, ve on çarpı x'ten arkadaşlar bakınız bu bir günlük iş kapasitesi. Dolayısıyla on çarpı x, çünkü on günde iş tamamlıyormuş. Demek arkadaşlar bu işin tamamı olacaktır. İşin tamamı olacaktır. Ee, gelelim sorumuza. Tek başına iki gün çalıştıktan sonra yanına bir yardımcı olarak üç gün daha birlikte çalışıyorlarmış. Öncelikle arkadaşlar ben bunu tek başına çalıştırıyorum. Yani iki çarpı x diyorum. Artı yanına bir yardımcı alıyormuş. Dolayısıyla e, yardımcımızın arkadaşlar kapasitesi y olsun. Bu da yardımcı olsun. X artı y olacak artık bir günlük yapılan iş ve birlikte üç gün daha çalışıyorlarmış arkadaşlar. İşi bitiriyorlarmış. Yani işi bitiriyorlar ne demek arkadaşlar? İşin tamamını yapmış olmaları gerekir. Demek ki bu denklemin on x'e eşit olması gerekir. iki x olduğu için arkadaşlar bunu sağ tarafa gönderdim. sekiz x yaptı. Şunu açıyorum. üç x artı üç y eşittir sekiz x. üç x yine gönderdik arkadaşlar. üç y eşittir beş x geldi. Benden ne istiyor? Buna göre yardımcı bu işi tek başına kaç günde yapar? Şimdi işin tamamı arkadaşlar on x. Dolayısıyla ben burada nasıl bir şey yapayım? Şöyle yapayım arkadaşlar. İstersek burada birbirine uygun yeni bir değişkenler verebiliriz. İstersek arkadaşlar birbiri türünde ifade edebiliriz. Şöyle yapalım. X gördüğünüz yere arkadaşlar buraya her tarafı beşe bölersem benim için aslında x eşittir arkadaşlar üç y bölü beş. Yani şuradaki on x'i yerine yazarım. Benim ikinci işçimin kaç günde bitirebileceğini bulurum. X gördüğüm yere artık üç y bölü beş yazıyorum. üç y bölü beş. Şunlar sadeleşti arkadaşlar. iki. iki çarpı üç eşittir altı y. Demek ki bu işin tamamını tamamlama, yani bu işin tamamı tamamını y türünden ifade ettim. E, işin tamamı altı y arkadaşlar. Benim yardımcım bir günde y kadar çalışıyorsa altı y bölü altıdan dolayı e, ikinci işçi arkadaşlar bu işi tek başına altı günde bitirebilir diyeceğiz. Pekala, sıradaki sorumla devam ediyorum.
Benzer bir soru. Mümkün olduğu kadar arkadaşlar biraz daha böyle zihin karıştırıcı, dolayısıyla şekilli, şemalli, harfli sorular seçmeye çalıştım sizler için. Melike bir işin iki bölü beşini A günde, Sema aynı işin iki bölü üçünü B günde yapıyor. Melike'nin beş günde yaptığı işi Sema altı günde yaptığına göre A ile B arasındaki bağıntı aşağıdakilerden hangisi? Şimdi arkadaşlar bakınız, Melike işin beşte ikisini A günde yapıyormuş. Şöyle yapalım bir onu. İşin beşte ikisini A günde. Ben Melike'nin bir günde ne kadar iş yaptığını bulayım. A günde arkadaşlar beşte ikisi yapıyorsa arkadaşlar ben burayı A'ya bölerim bütün denklemlerimi ki bir günde elde edeyim. Bakın A bölü A'dan burası bir günde. E, iki bölü beş arkadaşlar A'ya böldüğümüz zaman ne gelecektir? E, şurada yapalım hemen bakınız. iki bölü beş bölü A. E, buradan arkadaşlar birinci ayna yazılıp ikincisi ters çevirip çarpacağı için iki bölü beş A geldi. Demek ki e, bizim e, Melike bu işin e, yani bir günde bu işin iki bölü beş A kadarını yapıyor. Daha sonra devam edelim. Sema altı günde yaptığı, yani yukarıdaki denklemi devam edelim. Sema arkadaşlar aynı işin iki bölü üçünü iki bölü üçünü Sema B günde. Yine aynı şeyi burada Sema'da uygulayacağım. Yani her taraf B'ye böldüğünde bir günde arkadaşlar iki bölü üç B e, kadarını yapacaktır Sema. E, şu da arkadaşlar Melike'nin. Şunu biraz farklı yere yazalım. Bir günde Sema bir günde iki bölü üç B kadarını yapacak. İşin iki bölü üç B kadarını yapacak. Ee, evet şimdi devam ediyoruz. Melike'nin beş günde yaptığı işi Sema altı günde yaptığına göre. Arkadaşlar şimdi zaten Melike'nin biz bir günde ve Sema'nın bir günde ne kadar iş yaptığını bulduk. Dolayısıyla Melike bir günde bu kadar iş yapıyorsa beş günde ne yapacak? Bunu beş ile çarpmam gerekir. Yani iki bölü beş A çarpı beş. Bu Melike'nin beş günde yaptığı iş. Devam ediyorum. Sema'nın altı günde yaptığı işi bulalım. Arkadaşlar Sema bir günde iki bölü üç B yapıyordu. Dolayısıyla iki bölü üç B'yi de altı ile çarpacağım. Ve e, A'lı B'li bir eşitlik elde edeceğim. Şu beşleri sadeleştirdim. Şu altı ile üçü sadeleştirdim. Burası iki kaldı. Ee, ne elde ettik arkadaşlar? iki bölü bakınız A eşittir dört bölü B elde ettik. Ee, bunları da tekrar sadeleştirsem arkadaşlar bire iki olacaktır. Buradan gerekli işlemi yani içler dışlar yaparsam iki A eşittir. Ee, benim için B olarak bulunacaktır. Yani arkadaşlar B eşittir iki A'ymış. Bunu bulduk. Evet, devam ediyoruz sorularımıza. Ali'nin iki saatte yaptığı bir işi Fatih üç saatte, Fatih'in beş saatte yaptığı bir işi ise Tarık sekiz saatte yapıyor.
Şimdi arkadaşlar e, sorumun kalan kısmına geçmeden önce bunlar arasında bir e, bağıntı kurmaya çalışacağım. Yani <clears throat> saatler verildiğine göre demek benim Ali, Fatih ve Tarık'ın kapasiteler hakkında bir e, bağıntı veya bir eşitlik kurmam gerekiyor. Şimdi bakınız en sondan başlıyorum. Fatih'in beş saatte yaptığı işi e, Tarık sekiz saatte yapıyormuş. Şimdi arkadaşlar e, Fatih'in biz kapasitesine X diyelim. Bu Fatih olsun. Arkadaşlar Tarık'ın kapasitesine de Y, kapasitesine de Y diyelim. Yani bu aslında bir günlük yaptığı iş miktarı. Fatih'in beş güne dediği için ben bunu beş ile çarpacağım. Tarık'ın e, özür dilerim saat olarak vermiş. beş saate dediği için bunu da arkadaşlar saatlik kapasite olarak düşünebiliriz. Yani günlük değil de saatlik. Yani beş çarpı x eşittir arkadaşlar sekiz çarpı y. Buradan e, birbirini yalnız bırakmaktansa arkadaşlar onlara uygun yeni bir değişken vermek daha mantıklı olacaktır. Şimdi beş ve sekiz e, aralarında arkadaşlar asal olduğu için dolayısıyla x'e ben sekizin bir katı, yani sen sekiz K ol diyorum. Y'ye de arkadaşlar beşin bir katı, sen de dolayısıyla beş K ol diyorum. Şimdi geçelim yukarıdakine. Ali'nin diyor arkadaşlar iki saatte yaptığı bir işi Fatih üç saatte. Şimdi Fatih'in kapasitesi x'ti ama x yerine biz artık ne yazdık arkadaşlar? sekiz K. Dolayısıyla sekiz K çarpı kaç saatte yapıyormuş? üç saatte Fatih eşittir. Şuraya da bir Ali yazalım. Ali'nin de arkadaşlar iki saatte yaptığını. Ali'yi de arkadaşlar şimdilik Z diyelim. Yani iki çarpı Z olsun. Burası bakınız ne yaptı? sekiz K çarpı üçten yirmi dört K yaptı. Ben bunu ikiye bölersem aslında ben Z'yi yani Ali'nin kapasitesini arkadaşlar on iki K olarak buldum. Yani birbiri türünden e, hepsini ifade ettim. Şimdi sorumun devamına geçiyorum. Buna göre Fatih'in tek başına on beş saatte bitirebileceği bir işe üçü birlikte saat yirmi dört sıfır sıfırdan kaç dakika sonra başlarlarsa bu işin tamamı saat beşte biter. Evet arkadaşlar, şimdi Fatih'in on beş saatte bitirebildiği bir iş varmış. Dolayısıyla Fatih'in kapasitesi neydi? sekiz K arkadaşlar. Ee, sekiz K çarpı on beş. Bu benim işimin tamamı arkadaşlar. sekiz K ile on beş çarptığım zaman işin tamamını bulacağım. Yani arkadaşlar yüz yirmi K'yı bulduk. İşin tamamı yüz yirmi K. Diyor ki bu e, üçü beraber saat yirmi dört sıfır sıfırdan kaç dakika sonra başlarlarsa bu işin tamamı beşte bitirir. Öncelikle üçü beraber arkadaşlar e, ne kadar sürede bitirebilir onu bulalım. Daha sonra gerekli olan işlemi yapacağız. Üçü beraber çalıştığı için üçünün kapasitesini topluyorum. sekiz, beş, on üç arkadaşlar, on iki de burada yirmi beş. Yani yirmi beş K arkadaşlar T sürede çalışsın ve yüz yirmi K elde etsin diyeceğiz. Evet, burası e, sanırım biraz şey gelecek. Tabi burası saat olarak düşünün arkadaşlar. O yüzden e, küsuratlı gelebilir. Çünkü dakikaya çevireceğiz daha sonra. Şimdi şu K'ları sadeleştiriyorum. T buradan arkadaşlar yüz yirmi bölü yirmi beş gelir. Ben buradaki sadeleştirme yapayım. Her tarafı beş ile sadeleştirdiğim zaman arkadaşlar yirmi dört bölü beş olacaktır. T benim için arkadaşlar yirmi dört bölü beş saat. Ee, soruda bizden dakika olarak istediği için veya biz bunu dakikaya çevirirsek daha mantıklı iş yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar yirmi dört bölü beş saat arkadaşlar şöyle yapıp yazabiliriz. Ee, Bunu aslında şöyle yazabilirim ben. yirmi dördü beşe böldüğüm zaman arkadaşlar e, dört tam olacak. Dolayısıyla dört artı geriye kalanımız da dört olacak. dört bölü beş saat. dört saat artı dört bölü beş saat. Yani dört bölü beş saat demek arkadaşlar. E, altmış ile çarparsam ben bunu. Çünkü bir saat altmış dakika. Şurası arkadaşlar on iki. Demek ki dört saat dört çarpı on ikiden kırk sekiz dakikada bu e, arkadaşımız, üç arkadaşımız bu işi bitiriyor. Benden ne isteniyor arkadaşlar? Saat beşte bitirmem isteniyor. Saat beşte bitirmem için normal şartlarda arkadaşlar dört saat on sekiz dakika önce başlamam gerekir. Dolayısıyla aslında e, dört saat on iki dakika önce, özür dilerim. Çünkü beş saat olacaktır. E, eğer yani aslında şu on iki dakika sonra başlamaları gerekir arkadaşlar. İşin özeti o şu. Çünkü işin işimiz dört saat on sekiz dakika sürüyor. Ben yirmi dörtten kaç dakika sonra başlarsam beşte biter. yirmi dörtten on iki dakika sonra başlarsam arkadaşlar saat beşte işimi bitirmiş olacağım. Evet, sıradaki sorumuza devam edelim. Bir işi A ve B birlikte üç günde, B ile C birlikte dokuz günde, aynı işi A ile C birlikte altı günde bitirebiliyorlar. Buna göre A bu işi tek başına kaç günde yapabilir? Şimdi arkadaşlar e, buradan nasıl yapalım? Şöyle yapalım. E, yine kapasiteler üzerinden hareketle e, sorumuzu çözmeye çalışacağız. E, öncelikle tabii ben bu üç e, işçinin kapasitelerinin birbiri türünden ifadesini bulmam gerekir. Şimdi A B C olduğu için ben bunların her birini arkadaşlar küçük A B C diyorum. Yani e, A ve B birlikte dediğine göre arkadaşlar büyük A olarak verilen kişinin e, kapasitesi küçük A olsun. Yani arkadaşlar küçük A artı küçük B birlikte çalışıyorlar ve bu işi üç günde bitiriyorlar. Devam ediyorum, bakınız. B ile C birlikte dokuz günde bitiriyorlar. Demek ki B artı C arkadaşlar dokuz gün. Niçin birbirine eşliyorum? Çünkü aynı iş bunlar arkadaşlar. A ile C birlikte altı günde bitiriyormuş. A artı C arkadaşlar çarpı altı gün. Bu işin tamamı, ben bunu da arkadaşlar K diyebilirim. Benden şu, şu isteniyor. A bu işi tek başına kaç günde bitirebilir? Bu isteniyor benden. Pekala arkadaşlar. E, buradan e, gerekli işlemleri yapalım. A, B'yi ve C'yi arkadaşlar birbiri türünden ifade etmeye çalışacağız. Evet, şimdi e, şu ikisini düşünürsem arkadaşlar, şurada üçlerle sadeleştirdiğim zaman burası üç kalacaktır. Yani A artı B eşittir arkadaşlar. İçeriye dağıttığım zaman üç B artı üç C olacaktır. B'yi de sağ tarafa gönderdiğimde elde ettiğim ilk denklemim şu: A eşittir iki B artı üç C. Yani A, A'nın kapasitesi bir hayli fazlaymış diğerlerine nazaran. Şimdi aynı işlemi arkadaşlar şurada yaparsak, bakınız yine farklı bir şeyler gelecek gibi. B'li C'li ifade edeceğim sanki. Gerçi A kaybolmayacak ama yine iki bir denklem gelecek. Bakın şu iki, bir ve üçüncü denklem arasını yapıyorum. Yani üç ile sadeleştirdiğim zaman yine burası iki yapacak. Ee, şurası arkadaşlar artık aynen kalacak. A artı B eşittir. iki ile dağıtıyorum içeri. iki A artı iki C.
Dolayısıyla A'yı buraya alalım arkadaşlar. Yani A eşittir B eksi iki C geldi. Bakın bir tane daha denklem oluşturdum. Dolayısıyla iki tane A elde ettik ve ben bunu birbirine eşitlerim. B ve C'yi bulurum arkadaşlar. Bakınız iki B artı üç C eşittir B eksi iki C olacaktır. Ee, eksi iki C'yi buraya alalım. Yalnız buraya alırsak artı olur. Şurası eksi B olur. Şurada küçük bir hata mı yaptık? Yok, hayır. Ee, iki ile sadeleştirdik. A artı B. Ee, A ile C birlikte altı günde. Tamam, dokuz, üç. Buraya iki ile sadeleştirdik. iki A artı iki C. Ee, A artı B. Evet. A'yı buraya aldık. B'yi buraya aldık. Tamam, B eksi iki C yaptık. Ee, çünkü şurada arkadaşlar negatif bir değer çıkıyor. O yüzden e, biraz tereddütte kaldım. Ee, bunu sola aldığım zaman beş C yapacaktır. iki B'yi sola alırsam, sağa alırsam arkadaşlar eksi iki B yapacak. Eksi iki B, eksi B pardon. Eksi B eşittir beş C. Tabi bu mümkün değil. Biraz burada bir sıkıntı oldu. Hemen tekrar kontrol etmem gerekir. Şuraya arkadaşlar üç ile sadeleş, e, üç ile sadeleştirdik ve üç kaldı. üç B artı üç C. E, B'yi sağ tarafa gönderdik. iki B artı C, iki B artı üç C dedik. Tamam, doğru. Aynı şeyi burada yaptık. E, üç ile altıyı sadeleştirdik. A artı B. iki ile çarptı. iki artı iki C. O da doğru. E, dolayısıyla A'yı sağa aldım. Dolayısıyla A burada. B iki C'yi de sola aldığım zaman B eksi iki C eşittir A yaptı. Bu iki denklemi birbirine eşitleyeceğim dedim. iki B artı üç C eşittir B eksi iki C. Evet. Burada küçük bir problemimiz var. Ne için? Şu an onu bulamadım. Eksi B eşittir beş C geldi. Ee, aslında şu ikisi arasında bir denklem oluşturarak da ben yeni bir şey elde edebilirim. B'li ve A'lı türden. Ee, ama şurada bir problemimiz oldu. Ee, bir de şu ikisi arasında bir denklem kuralım arkadaşlar. Yani dokuz ile altıyı ben sadeleştirerek üç ile sadeleştirdiğim zaman burası iki, üç ile sadeleştirdiğim zaman üç. üç ile içeri dağıtıyorum üçü arkadaşlar içeriye. Ee, dolayısıyla üç B artı üç C eşittir iki A artı iki C geldi. Ee, buradan sanırım aynı şeyi mi elde edeceğiz? Şu C'leri karşıya gönderdiğim zaman üç B artı C eşittir iki A yaptı arkadaşlar. Ee, bunu bir değerlendirelim. Yani şu denklem yerine, çünkü eksi gelmemesi gerekiyordu. Dolayısıyla ben bunu iki ile çarpıp şurayı şu denklem eşitleyebilirim. Bunu iki ile çarpıyorum arkadaşlar. Ama sanırım yine aynı şeyi elde edeceğim. Yine de yapalım. dört B artı arkadaşlar altı C eşittir üç B artı C olacaktır. Evet, B eşittir eksi, eksi B eşittir beş C geldi. Bundan kurtuluş çok anlaşılan. Ee, bunu da şunu yapacağız arkadaşlar. Yerine yazarak, bir tanesi yerine yazarak e, A ve B'li e, bir denklem oluşturacağız. Şu an çok küçük bir e, yani tam istediğim gibi bir şey gelmedi. Dolayısıyla bunu bir sona bırakalım. E, çünkü eksi gelmesi çok normal değil. Eksi gelmemesi gerekiyor. Daha sonra tekrar buna geri dönüş yapalım arkadaşlar. Evet, sıradaki sorumuza devam edelim. Sizleri fazla bekletmeden.
Ahmet, Selim ve Huriye bir işi birlikte altı günde bitirebilmektedir. Ahmet hiç çalışmazsa iş dokuz günde, Selim hiç çalışmazsa iş on iki günde diğer işçilerle birlikte diğer işçiler bitirebildiğine göre Huriye işin tamamını tek başına kaç günde bitirebilir? Evet. Arkadaşlar şimdi üçü birlikte çalışırsa altı günde. Ahmet çalışmaz, Selim ve Huriye çalışırsa dokuz. Selim çalışmaz, Ahmet ve Huriye çalışırsa arkadaşlar on iki günde. Dolayısıyla aslında ben şurada yapmam gereken şu: altı, dokuz ve on ikinin ortak bir katını almam gerekir. Niye? Çünkü Ahmet, Selim ve Huriye'nin birlikte çalıştığı kapasiteyi altı ile çarpınca aynı işi verecek. Aynı şekilde Ahmet çıkarttıktan sonra geriye kalan Selim ve Huriye'yi çarpınca, dokuz ile çarpınca yine e, aynı işi verecek. Dolayısıyla ben öncelikle altı, dokuz ve on ikinin bir katını belirleyeyim arkadaşlar. altı, dokuz ve on ikinin ekokunu yapalım. Dolayısıyla ne yapıyorduk arkadaşlar? Asal çarpanları ayıralım hemen. iki ve üç. Şurası üçün karesi. Arkadaşlar burası dört çarpı üçten ikinin karesi çarpı üç. Ekok en küçük ortak kat alacağız arkadaşlar. Yani e, en büyük olanları alacağım. Bakıyorum iki, ikinin karesi ve yok. ikinin karesini aldım. üçün karesini alıyorum. dört kere arkadaşlar altıdan dolayı, dört kere dokuzdan dolayı otuz altı. Yani ben şu işin tamamını arkadaşlar otuz altı K diyeyim. otuz altı K dersem arkadaşlar bakınız Ahmet, Selim ve Huriye altı günde yapıyorsa bakın işin tamamı otuz altı K. Ben bunu altıya bölersem arkadaşlar Ahmet, Selim ve Huriye toplamda altı K'lık bir iş yapmış olması gerekir. Ahmet, Selim ve Huriye, yani bunların bir günlük kapasitesi. Şimdi devam edelim. Ahmet çalışmazsa arkadaşlar iş dokuz günde. Ahmet hiç çalışmazsa iş dokuz günde. E, dolayısıyla arkadaşlar Ahmet çıkardığım zaman geriye ne kalacaktır? Selim artı Huriye kalacaktır. E, dokuz güne diyorsa arkadaşlar otuz altı K'yı ben dokuza bölmem gerekir. Buradan dört K olduğunu bulurum. E, ve aynı şekilde Selim hiç çalışmazsa iş on iki günde. Arkadaşlar yine Selim'i çıkartalım bu sefer. otuz altı K'yı on ikiye böldüm öncelikle. üç K. Bu da eşittir arkadaşlar. Selim hiç çalışmaması gerekir. Ahmet ve e, Huriye. Şimdi bizden ne istiyor? Huriye işin tamamı tek başına kaç saat yapabilir? Yani ben buradan H'yi çekeceğim ve olayı bitireceğim. Evet, sanki şu ikisini toplarsam bakınız dört K artı üç K arkadaşlar şu elde edeceğim. yedi K eşittir. Ee, Ahmet artı Selim artı iki tane Huriye. Yani bakınız Ahmet Selim Ahmet Selim. Demek ki ben şu denklemden bunu çıkartırsam yedi K'dan altı K çıkartıyorum arkadaşlar. Ne kalacaktır? K kalacaktır. Ve iki, şu A S'ler birbirini götürdü. Yani Ahmet ile Selim birbirini götürdü. iki Huriye, bir tane Huriye, bu da birbirini götürdü. Yani Huriye kaldı. Huriye'nin kapasitesi. Dolayısıyla Huriye'nin kapasitesi aslında arkadaşlar K olarak bulduk. Bizim işin tamamı neydi arkadaşlar? otuz altı K. İşin tamamını kapasiteye bölersem arkadaşlar biteceği süre bulurum. Dolayısıyla otuz altı K bölü otuz altıdan otuz altı K bölü K'dan arkadaşlar e, Huriye bu işi otuz altı günde bitirebilir diyeceğiz. Evet, devam ettik.
Serdar'ın günde dört saat çalışarak altı günde yaptığı bir işi Ayhan günde sekiz saat çalışarak iki günde yapabiliyor. Evet, Ayhan ve Ayhan'ın kapasitesi Serdar'ın kapasitesinin kaç katıdır? Arkadaşlar Serdar ve Ay-, Ayhan var. Ben Serdar'a X diyorum. E, Ayhan'a da Y olsun arkadaşlar. Şimdi bakınız, e, Serdar'ın kapasitesi, bunu saat olarak düşünelim. Çünkü saat olarak verdiği için bana. Günde dört saat arkadaşlar. Günde dört saat çalış ve e, altı günde yap. Bu işin tamamı. Hepsini birlikte çarparım arkadaşlar. Bakınız Ayhan da arkadaşlar günde sekiz saat çalışıyormuş ve iki günde. Aynı işi yaptıkları için arkadaşlar denklemleri birbirine eşitledim. Dolayısıyla şu sekiz ile dördü sadeleştirdim. Burada iki kaldı. Şu iki ile arkadaşlar altıyı sadeleştirelim. üç. üç x eşittir iki y. Şimdi gelelim bizden ne istiyordu arkadaşlar? Ayhan'ın kapasitesi Serdar'ın kapasitesinin kaç katıdır? Yani aslında y'yi yalnız bırakmamı isteniyor benden arkadaşlar. Çünkü Serdar, e, Ayhan'ın kapasitesini biz y demiştik. Burada her tarafı iki ile sadeleştirirsem üç x bölü iki eşittir arkadaşlar y olacaktır. Yani olayı da arkadaşlar bu şekilde bulduk. Yani üç bölü iki katı. Cevabımız üç bölü iki olacaktır. Evet. Sıradaki sorumuz. Ali ile Mükrem'in bir işin üçte birini dört günde yaptıktan sonra Mükrem'in işten ayrılıyor. Ali kalan kısmı on günde yaptığını, yaptığına göre Mükrem'in bu işi tamamını tek başına kaç günde yapar? Şimdi arkadaşlar burada e, birazcık farklı düşüneceğiz. Nasıl? İşin üçte birini yapmışlar. Geriye arkadaşlar üçte ikisi kalmış. üçte ikisini kalan kısmını Ali on günde diyor. Yani o, e, on günde yaptığına göre diyor. Şimdi arkadaşlar kalan kısmına biz on x diyelim ki e, küsuratlı ifadelerle uğraşmayalım. Yani kalan kısım de-, dediğimiz aslında hatta on x demeyelim. üçte ikisi kaldığı için ikinin katı olan bir sayı söyleyelim. Yani yirmi x diyelim arkadaşlar. Bu işin üçte ikisi. İşin üçte ikisi. Şimdi iş, işin arkadaşlar üçte ikisi yirmi x'se tamamı otuz x'tir. Onu da şuraya yazalım. otuz x arkadaşlar tamamı olacaktır. Pekala, şimdi gelelim. İşin üçte ikisini, yani kalan kısım üçte ikisi benim için arkadaşlar. Ali on günde tamamlayabiliyormuş. Demek ki yirmi x Ali on güne tamamlayabiliyorsa arkadaşlar ben işin tamamını güne bölersem Ali'nin bir güne ne kadar iş yaptığını bulabilirim. yirmi ile onu sadeleştiririm iki x. Yani demek ki Ali'nin kapasitesi arkadaşlar iki x. Ee, sorun başına dönüyorum. Şimdi arkadaşlar işin üçte birini dört günde tamamlıyorlardı. İşin tamamı otuz x, üçte bir arkadaşlar on x olacak. on x Ali'nin kapasitesini biliyorum. iki x arkadaşlar. Ee, Mükrem'in kapasitesini bilmiyorum. Mükrem'in kapasitesine y diyorum. Ve arkadaşlar bu işin üçte birini dört günde tamamlıyorlarmış beraber. Dolayısıyla işlemimizi yapacağız. Şu dört ile onu sadeleştirelim öncelikle. beş x'e arkadaşlar burada iki kalsın. iki ile içeri dağıtıyorum. dört x artı iki y yapacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla dört x'i sola gönderdiğim zaman x eşittir iki y olacaktır.
Yani buradan y'yi yalnız bırakırsak arkadaşlar y eşittir x bölü iki. Y dedim benim aslında neydi arkadaşlar? E, Mükremin'in kapasitesiydi. E, benden ne istiyor? Mükremin bu işi tamamını tek başına kaç günde yapabilir? Şimdi arkadaşlar bir günde x bölü iki e, kadar yapıyorsa şöyle bir denklem oluşturacağım. Şimdi işin tamamını otuz x demiştik. otuz x eşittir diyorum. Bir günde yapılan iş x bölü iki çarpı arkadaşlar e, t günde diyelim. Buradan arkadaşlar x'leri sadeleştirdim. İkili çarpı olarak gönderirsem altmış eşittir arkadaşlar t olarak bulunacaktır. Yani aslında yine işin tamamının e, kapasite bölümü yine bana da günü verecekti. Aynı işlem olacaktı. Demek ki Mükremin bu iş arkadaşlar tek başına altmış günde bitirebilir diyeceğiz. Evet arkadaşlar, e, dersimiz şimdilik buraya kadar. E, başlangıçta da size hatırlatmıştım. E, dolayısıyla çok kısa bir ara. Bir, birazdan yine birlikte sizlerdeyiz.